Ben size çok teşekkür ederim. Ne için? Ee, annemi kurtardığınız için. Bu o kız değil. Tövbe estağfurullah. Ya işimiz gücümüz var. Hadi gidelim Nermin. Bir dur bir, bir karışma. Sanırım bu bileklik sizin. Karıştırdınız sanırım. Oğlum. Oğlum bir yanlışlık oldu. Kusura bakma kızım. Seni karıştırdık biriyle. Önemli değil. Ya, i̇lahi anne. Ben de kıza teşekkür ettim. Tamam. Hadi gel eve gidelim. Sen dinlen biraz. Yemeğe çağırdım zaten. Orada tanışırsınız. Tamam hayatım. Ay yok. Ben bekleyemeyeceğim arayacağım. Bugün çağıracağım kızı yemeğe. Yazımla bir an önce tanışsınlar istiyorum. Tatlı olarak da taş kadayıf yapayım diyorum ha. Adana işi. Annesi de pek iyi insan. Ailesine götürür. Tutturdun be kadın. Kız da kız. E hadi madem ara. Bizim restorana çağır. Bana bak Nermin. Bu kızla diğer kız gibi yazın başına bela olursa bunun acısını senden çıkarırım. Bilmiş ol. İnci gibi, pırlanta gibi kız diyorum Adnan. Ya hayatımı kurtardı diyorum. Öyle bela falan olacak bir kız değil. Hem sen bana demedin mi? Yağız'ın aklı hala o kızda diye. Onu unutur işte. Fena mı olur? Ben oğlumu düşünüyorum oğlumu. Ben de oğlumun iyiliğini düşündüğüm için yaptım ne yaptıysam. Sen hele bana bak bakayım. Sen Ankara'ya neden geldin? Soracaktın fırsat olmadı. Düşünmeden edemiyorum. Vicdanım bir gün bile rahat bırakmadı beni. Sen nerede olduğunu biliyor musun? Kızım hiç gördün mü? Adnan geldin Ankara'ya çaktın kazı. E bir geleyim bir oğlumu göreyim bir, bir... Eksik yedik bir şey varsa gidereyim dedim. Fena mı ettim? Allah aşkına bir kafamı karıştırma dur. Şu kızı bir arayayım. Kolay gelsin. İşlerini halledebildin mi? Hallettim. Ee, alınacakları da aldım. Mutfak tarafında. Dur. İyi misin? Başım döndü. Şey, ben bir yüzümü yıkayayım. ya bana. Ne olur korktuğum başıma gelmesin. Mahvolurum yoksa ben ailemi yüzüne nasıl bakarım? Eylül. İyi misin merak ettim. İyiyim geliyorum. Yok. Hamile falan değilim ben. Panik yapmak yok. İyiyim ben. Stresten oluyor. sen kaç gündür iyi değilsin. Gel doğru düzgün bir hastaneye gidelim. Endişelenmeye başladım. Yok. Gerek yok. İşin başına döneyim. Eylül. İstersen çalışma bugün. Gerek yok. Hem arkadaşlara yük olmayayım. Git sen. Eylül, telefonum çalıyor. Bu kim ya? Neyse açamam şimdi. Allah Allah. İki iki kere aradım açmadı. Arar görünce arar. Hadi ben gidiyorum işim var. ...sen bana haber verirsin. Hadi eyvallah. İyi tamam. tamam. Hay Allah. Ulaşamadım bir şu kıza. Yazımı bu kızla tanıştırmam lazım. Ay, i̇çime doğuyor. Oğlum bu kızı çok beğenecek. Eylül. Ayakta zor duruyorsun. Sen bugün çalışabilecek bir durumda değilsin. Eve git bence. Yok gerek yok. Hem daha bir sürü iş var. Herkes çalışıyor. Hep birlikte çıkarız işimiz bitsin. Arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Yeteri kadar yoruldunuz zaten. Hepiniz çıkabilirsiniz. Yarın görüşürüz. Büyüksün patron. Sağ olun Yağız Bey. Hadi çıkalım o zaman. Çok sağ ol. Yani benim için yaptıysan gerek yoktu. Senin arkadaşlarını düşündüğün kadar ben de düşünüyorum. Hadi sen de git. İyice dinlen. Yarın görüşürüz. Kim ya? Sürekli arıyor. Alo. Heh, nihayet ulaşabildim sana. Nermin teyzen kızım ben. Hayatını kurtardın hani. Aa Nermin teyzeciğim. Karakoldan çıkarken göremedim seni. Merak ettim ben de. Nasıl oldun? Çok iyiyim kızım, çok sağ ol. Evdeyim çok şükür. Bana bak ne diyeceğim. İşin yoksa şu yemek işini akşam yapsak olur mu? İyiliğini ödeyemem ama bari bunu yapmama izin ver. Ay Nermin teyzeciğim ne gerek var değil mi öyle ne olur? Peki tamam geleceğim. Ha biliyorum orayı. Bulurum bulurum. Tamam orada görüşürüz o zaman. Oldu bu iş. Yazımı da arayayım da işi gücü bıraksın gelsin. Canım anne. Oğlum, hani sana şu bahsettiğim kız var ya. Biz bugün onunla yemek yiyeceğiz babanın hep gittiği restoranda. Hadi sen de çık bir gel. Tanışırsınız ha? Ya anne, ne gerek vardı şimdi? Oğlum, kırma beni. E gel bir hoşuna gitmezse en azından bir teşekkür etmiş olursun. E kız o kadar hayatımı kurtardı. Yani tamam, geliyorum. Tamam artık. Daha fazla yorma kendini. Tamam bitti zaten. Hazırlanıp çıkacağım. Eğer bir şeye ihtiyaç olursa... Ara lütfen. Dekorasyon değişmiş. Güzel. Burası el değiştirdi galiba. Evet. Ben de aldım. Ama kapalıyız. Dur ya. Hemen kapatma. Yaz Efendi kafe açmış. Baba parasıyla mekan sahibi olmuş. Bir hayırlı olsun diyelim ya. Çok merak ediyorsan. Kendi paramla kurdum. Şimdi çık git mekanımdan. Mekanın senin olsun kardeş. Ben Eylül'ü almaya geldim. Mesai bitti galiba. Dışarısı it kopuk kaynıyor. Serserilerden korumak lazım kızı. Neyi mi lan sen? Bana mı laflar? Ne o? Alındın mı? Zararsız görünüp eğrili üzen sen değil misin? Asıl senin gibi serserilerden korumak lazım kızları. Bana bak. Ben eğrili üzecek en son insanım. Laflarına dikkat et. Yoksa sonra hepsini bir bir yediririm. Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun Yaz? Bırak. Eylül. Bu arkadaşın sinir problemi var galiba. Ne zaman beni görse yakama yapışıyor. Hadi gel eve bırakayım seni. Elimden bir kaza çıkma lan. Depol gitmek mi Yeter. Tamam. O ne kıskançlık ben anlamadım ya. Evli almaya geldin dedim herif yakama yapıştı. Lan sen değil misin bu kızın arkasından bunca iş çeviren? Ha ne oldu şimdi? Tamam Koray sus sen de. Gelme bir daha çıkışıma falan da benim. Ya senden böyle bir şey isteyen oldu mu?